Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. İki tane büyük müjde vereceğim arkadaşlar bu videoda. Birinci müjdemiz arkadaşlar, artık canlı yayınlara başlayacağız YouTube kanalımız olarak. Türkiye'nin en büyük kamu çalışanları platformu olduk arkadaşlar. YouTube'da otuz bir bin küsür üyemiz oldu artık antibariyle arkadaşlar. Bunların yüzde doksanı hatta yüzde doksan beşi kamu çalışanı. Türkiye'de YouTube'da bu kadar büyük kamu çalışanının bir araya geldi. Başka bir YouTube kanalı yok arkadaşlar. Arada canlı yayınlar açacağız. Canlı yayınlarda sizin sorunlarınızı arkadaşlar anlık beraber sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Elimizden geldiğince sorunlarınızı o an YouTube kanalında canlı olarak sizlere hem sohbet edeceğiz hem de insanlara duyurmaya çalışacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Birinci müjdemiz bu. İkinci müjdemiz de arkadaşlar, savaşın ne kadar zorsa zaferin o kadar muhteşem olur. İt ürür, kervan yürür. Mayıs-Haziran ayında resmi olarak tayin hakkı altı yüz doksan altı adına reddedilirse dersimize çalışıyoruz. Sonuna kadar Yüce Türk mahkemelerinde olacağız. Emek kazanacak. Kim demiş bu sözleri arkadaşlar? Bu sözleri Tüm Sağlık İş Genel Başkanı Yardımcısı Şeref Buldum söylemiş arkadaşlar. dört D'li kamu işçilerinin iki büyük sorunu vardı. Birincisi neydi? Tayin haklarıydı. İkincisi zorunlu emeklilik edilmeleriydi. Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Dava açılıyor arkadaşlar. Daha doğrusu tayin hakları için dava açılacak imiş ve emeklilik, zorunlu emeklilik için de dava açılmış. Büyütelim ekranı, bakalım arkadaşlar. Tüm Sağlık İş Genel Başkan Yardımcımız Şeref Buldum Bey ve avukatımız Erhan Taşkın ile mecburi emeklilik, yani zorunlu emeklilik konusunda hukuki mücadeleyi başlatmış bulunmaktayız. Hayırlı olsun açıklamasını yaptı arkadaşlar. Şeref Buldum duyurusunda arkadaşlar, e, ekranda gördüğünüz iki isim arkadaşlar. Takım elbiseli bu işlerde Türkiye'deki en iyi avukatlardan biridir Ertan Taşkın Bey. Yanında da arkadaşlar Tüm İş Sağlık İş Genel Başkan Yardımcısı Şeref Buldum, yan yana iki önemli isim, iki adam gibi adam diyorum ben işçiler adına. Emek ve mücadele yanında olan iki adam gibi adam yan yana arkadaşlar. Umuyorum ki iki güzel insan, Tüm Sağlık İş Genel Başkan Yardımcısı Şeref Buldum ve Avukat Erhan Taşkın zorunlu emeklilikle alakalı hukuki mücadeleyi başlatmış. İşler adına hayırlı uğurlu olsun. Ben bunun Anayasa Mahkemesi'ne döneceğini düşünüyorum. Çünkü e, eşitsizlik var ortada. Eski dört D'li kamu işçileri ve kamuda çalışan bütün işçiler ve memurlar için zorunlu emeklilik bulunmazken, yani altmış beş yaşına kadar isteyen herkes çalışabilirken altı yüz doksan altı K Y K ile kadroya geçen yüz binlerce işçi yaşı dolduğu anda arkadaşlar direkt emekliliğe sevk ediliyor.
E, ben altmış beş yaşıma kadar çalışacağım diyemiyor arkadaşlar. Burada bir e, anayasal, nasıl derler ona? Bir farklılık var arkadaşlar. Yani eşitsizlik var. Buna dava açılmış, hayırlı uğurlu olsun. Burada bir dipnot olarak ekleyeyim. Burada arkadaşlar Şeref Taşkın Bey ne demiş? Savaşın ne kadar zorsa zaferin o kadar muhteşem olur. Güzel bir söz. on numara bir söz. Hakikaten güzel bir söz söylemiş arkadaşlar Şeref Buldum Bey. Mayıs ve Haziran ayında resmi olarak tayin hakkı altı yüz doksan altı, altı yüz doksan altı adına reddedilirse diyor, dersimize çalışıyoruz. Sonuna kadar Yüce Türk mahkemelerinde olacağız. Yani arkadaşlar tayin hakları ile ilgili de dava açılacak gibi görünüyor. İki büyük müjdeyi verdik size arkadaşlar. Zorunlu emeklilikle ilgili dava açıldı Ertan Taşkın Bey tarafından, avukat tarafından. İkinci müjde müjdemiz, canlı yayınlara başlayacağız yakın zamanda. otuz bir bin abonemiz var. otuz bir bin işçiyle beraber abonelik daha da büyüyor. Her gün üç yüz beş yüz kişi artıyoruz arkadaşlar. Canlı yayınlar açacağız. Birlikte sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Daha da iyi olacak diye düşünüyorum. Anlık canlı yayınlar. Bilginiz olsun. Biz duyurularını sizlere peyderpey yapacağız. Zorunlu emeklilikle alakalı dava hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Tekrardan bütün gelişmeleri bizden almaya devam edeceksiniz. Buradan hem Şeref Bey'e hem de Ertan Bey'e sevgiler, selamlarımızı sunuyoruz. Memurlar Haber YouTube kanalı olarak arkanızdayız. Bizler yeter ki sizler de kazanın diyorum. Şeref Bey'in sözüyle videoyu bitiriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.